Evet arkadaşlar, çoktan beri kümeslerden yayın yapmıyorduk. Alın size çift tepe limonlarımız. İyi soykandan görüyorsunuz. Damızlık kümesimizden olan bir görüntü bu. Yavrumuz, yavrularımız, her şeyimiz var. Yarışa uçan, Eskişehir'de yarışa uçan, anneyi babayı satın aldığım kuşun, yarış uçan kuşun kardeşi büyüyor şu anda. Allah nasıl kısmet ederse büyütüp uçuma yollayabiliriz. İşimiz yumurtaya yatmak üzere. Evet. Görüyorsunuz bizde kuş çok. Her şey var. Ne görmek istiyorsanız o. Mavilerimiz, çakmaklarımız, duble, ön tepe, kabak, Araplarımız. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Bebelerimiz hemen hemen kendilerini yaptılar. Evet. Kılıç Bey zaten Face'te yayınlardan biliyorsunuz. Uzunluğa bakın. Öyle yapmacık değil, gerçektir yani. Gerçektir. Kılıç Bey'in kardeşi. Bunlar Nadide Sultan. Görüyorsunuz. Nadide Sultanımızı. Uyumayın. Evet, oyun kuşlarımızdan anne baba gene yumurtaya yatacak. Burada yuva yapıyorlar. Demin yavruyu gördünüz. Evet beyler.